Merhaba arkadaşlar, Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Yalı Çapkını dizisinden, dizi oyuncularının özel görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından, set olan kamera arkası eğlenceli fotoğraflardan, karelerden kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın.